İnternetten beğendiği aracı almak için Samsun'a kadar gitti ama o arabayla evinin yolunu bulamadı. Araç yolda motor arızası verince satışı yapan galeriyle davalık oldu. Dava sonuçlanana kadar hem paradan hem de arabadan oldu.
Ustam, arabanın durumu nedir acaba? Çocuklarım daha içine binmedi yani, görmediler bile. Çünkü Ankara girişinde arıza verdi, direkt servise geldi.
Hayalindeki otomobile kavuştuğunu sandı ama hayalleri yarım kaldı. Çünkü daha evine bile ulaşamadan arızalandı o otomobil. Bir daha da servisten çıkamadı.
Arkamızdan gelen araçlar bize selektör yaptılar, kornaya bastılar. Araçtan da yüksek derece duman geldiğini fark ettik.
Murat Bey bu aracı internetten buldu. Modelini beğendi. Fiyatı da uygun gelince Samsun'a kadar gitti. Pazarlık yaptı. yüz on bin liraya bu aracı aldı. Ancak Ankara'ya gelirken araçtan dumanlar çıkmaya başladı.
Oysa aracı satın almadan önce ekspertize de götürmüştü ve iddiasına göre o raporda motor arızası görünmüyordu. Ama ne olduysa dört yüz kilometre sonra oldu. Araç Ankara girişinde çekiciye yüklendi, servise getirildi.
Motorun aşırı derece yıprandığını, değişmesi gerektiğini söylediler.
Bakın aracın motor bölümü bomboş. Çünkü parçalar söküldü arıza nedeniyle. Bilirkişi de geldi. Kusurlu satış işlemi yapıldığına hükmetti. Ancak karşı taraf kusuru kabul etmiyor ve Murat Bey eğer yeniden motor yaptırmak isterse kendisine çıkarılan tutar tam yüz yetmiş iki bin lira.
Biz kontrol ettiğimizde pistonla gömleğin çalıştığı yerde bir aşıntı vardı.
Bu hata ekspertizde fark edilmez miydi?
Yüzde yüz edilmesi lazım.
Bir yıldır araçsız kalan Murat Hasdemir kendisine aracı satan kişiyle defalarca irtibat kurdu ama karşı taraf kusuru kabul etmedi.
Biz verdik gitti, ne yaparsanız yapın gibi konuşmalarda bulundular.
Mahkeme süreci devam ederken davalı galeri aracın satış bedelini Murat Bey'e ödemeyi teklif etti. Ancak Murat Bey o teklifi de geri çevirdi. Çünkü aradan geçen bir senede aracın fiyatı tam üç yüz elli bin liraya çıktı.
Bilirkişi raporunda da satıcı kusurlu bulundu. Şimdi Hasdemir dört gözle davanın sonuçlanmasını bekliyor.